Beşiktaş'tan transferde son gün bombası. Jota Silva İstanbul'a geldi. Süper Lig'de transferin son gün bombasını patlatan takım Beşiktaş oldu. Siyah beyazlılar, Sporting'e transferi son anda iptal olan Jota Silva'yı kadrosuna kattı. Yıldız futbolcu, resmi sözleşmeyi imzalamak ve sağlık kontrollerinden geçmek için İstanbul'a geldi. Beşiktaş, Nottingham Forest forması giyen Portekizli kanat oyuncusu Jota Silva transferinde mutlu sona ulaştı. Satın alma opsiyonu var. Beşiktaş'ın Jota Silva için üç milyon euroluk kiralama bedeli ödeyeceği belirtildi. Jota Silva için yapılan anlaşmada on yedi milyon euroluk şarta bağlı zorunlu satın alma opsiyonu maddesinin yer aldığı kaydedildi. Jota Silva bu sezon Nottingham Forest'ta bir maça çıktı. yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusunun sözleşmesi iki bin yirmi sekizde sona erecek. Jota Silva'nın güncel piyasa değeri on beş milyon euro.